Evet, merhaba sevgili dostlar. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Ee, şimdi Hero Arena özel satışına nasıl katılacağız? Özel satışa katılmak için önce K Y C doğrulamamızı yapmamız lazım. K Y C doğrulaması yapmak için link burada. Ee, ben yine videonun altına linki bırakacağım. Ee, bu zamana kadar ne yapacağız? Başvuru nasıl yapacağım? Hero Arena'nın ne olduğunu anlattık. Şimdi K Y C doğrulamamızı yapalım. Ee, şöyle bir kendine gelsin bilgisayar. Bakalım hala kaydımız var mı? Şurada şurada dursun, hatta bunu ne yapalım? Hmm, şöyle kapanıp durmuyor. Ee, şey yapalım. Ee, neyse çok önemli değil. Dursun orada. Evet. Şimdi ne yapacağız? Şurada, e, burada zaten K Y C doğrulamasını nasıl yapacağı ile ilgili anlatıyor burada. Bu metni de okuyabilirsiniz ama biz hep beraber istiyorsanız K Y C doğrulamasının nasıl olduğuna hep beraber bakalım. Şimdi burada, e, K Y C Verification Page açıyoruz. Şurada bir adres var. Burada zaten bizden hangi bilgiler istediğini soruyor. Verify with Blockpass diyoruz burada. Buradan Start diyoruz. E, hangi mail adresi ne kullanacaksak onu buraya yazıyoruz. Benim mail adresi zaten biliyorsunuz, bilmeyen yok. Buna continue diyelim. Bir tane link veriyor. O linkle ilgili, o linke tıklayıp işlemleri yapmanız lazım. İsmi, linkin ismi Magic Magic diye geçiyor. Evet. Şimdi mailinize geliyor o link. Onu güzelce kopyalamanız lazım. Ee, onu kopyalamanız lazım veya işte ona direkt tıklayıp artık nereden kullanıyorsanız onu yapmanız lazım. Hemen ben şuradan yapayım. Evet, şöyle bir pencere geldi. Şimdi pasaport, kimlik kartı ve driver license National I D'ye tıklıyoruz. Ee, ben burada daha önce yükledim. Ee, bir photo provide. Buraya tıklıyorsunuz. Ee, buraya tıklayınca e, sizin e, kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını istiyor. E, onu yüklüyorsunuz zaten. Onu söyleme gerek yok. E, fotoğrafı yüklediğinizde size eğer orada fot- yüklediğiniz fotoğraftan sonra size birkaç tane bilgi soruyor. Şey, bilgi gösteriyor. O bilgiler nedir? Kimliğinizin son geçerlilik tarihi, bir de doğum tarihiniz. Onlara doğru doğru yazmışsa eğer e, kimliğinizi tanımış demektir. Proof of Address kısmında da E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'te yerleşim yeri belgesi var. Yerleşim yeri belgenizi e, kişi diyorsunuz, indiriyorsunuz yerleşim yeri belgesi. Onu indirdiğinizde P D F olarak indiriyor ama buna resim olarak yüklemeniz gerekiyor. O yüzden e, ne yapacaksınız? P D F to image e, siteleri var. P D F to image şöyle siteler var. Buraya P D F'inizi yükleyeceksiniz. O dosyayı JPEG olarak alacaksınız. Ben de şu an ben burada ne istiyor mesela? İşte e, son üç aya ait e, fatura, e, banka dokümantasyonu veya işte yerleşim yeri belgesi istiyor. Buradan upload photo diyorum. Burada yerleşim yeri belgem var zaten benim. Buradan e, save diyoruz, gönderiyoruz.
Bir photo provide, bakın gördü. Ee, burada işte doğum tarihimizi falan yazıyor. Kimlik adresimizi yazacağız. Adres yazmak için e, ne yapmamız lazım? Tıklıyoruz buraya adrese. Adresimizi o şeyde yazan adresin aynısını yapacağız. Yazacağız arkadaşlar. Yüklediğiniz kimlik belgesindeki adresin aynısını yazacağız. Evet, adres bilgilerini de yazdıktan sonra adres bilgilerini de yazdıktan sonra burada Ethereum adresimizi soruyor bizim. Ee, burada yeni bir kripto adresi ekleyeceğiz. Ethereum adresi, Ethereum adresini ekleyeceğiz. Ethereum adresinde e, hangi Ethereum'u kullanacaksanız, hangi Ethereum adresini kullanacaksanız onu ekleme yapabilirsiniz artık. Ben ne vereceğim? MetaMask cüzdanımdaki Ethereum adresini vereceğim. Siz istediğiniz bir e, neyi e, herhangi bir Ethereum cüzdanı verebilirsiniz. Ethereum adresini. Ben burada e, ne vereceğim? MetaMask'ı vereceğim. MetaMask'a bir gireyim. MetaMask'taki bir cüzdanım, Ethereum cüzdanımı vereceğim. Siz de ona göre bir cüzdan seçebilirsiniz. Evet, Ethereum adresimizi girdik. Tüm bilgilerimizi girdik. Şimdi ne yapacağız? Register diyeceğiz. Evet, hatayı düzelttim. Şimdi gönder dedim. Burada dedi, diyor ki done dedi. Mail adresinize e, K Y C doğrulamasını yapacağız dedi. Mail adresinize K Y C doğrulamasının olup olmadığı ile ilgili bir size ne gelecek? Bildirim gelecek. Evet. Şimdi mail adresi geldi. E, şey geldi. E, K Y C'niz onaylandı diye artık ne yapabiliriz? E, diğer işlemlerimize bakabiliriz. Şöyle bir bakayım. Diğer mail. Evet. Hemen buradan metni kopyala diyelim. Ee, hemen bize bir link verecek. Bir link geldi. O linki hemen ben şimdi giriş yapacağım o linke. Ona göre bir icraat yapacağız burada. Evet. Şimdi link geldi. O linki evet, şöyle bir identify diye bir adres var. Apollo yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan hemen buna bir şifre belirleyeceğiz. Hemen şurada uyarı geliyor. Şuna tıklayın ki şifreyi belirleyin arkadaşlar. Şifresiz olmaz biliyorsunuz. Şifre önemli. Evet, şifremizi belirledik. Artık Murat Değirmenci adına hesabımızı açtık. Burada dediğim gibi siz de bu şekilde hesabınızı açabilirsiniz. Evet.